Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Muharrem Canlar yanımıza geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Can'la birlikte F C çekiyoruz.
F C Mobil'le de e, e, ilk yarıyı o yendi.
Oğlum sen de izle izle. Ay hayır, çeyrek finali ben, yarı finali Can. Şimdi finaldeyiz arkadaşlar.
Aşağılar bunlar bu.
Vallahi temin abur cubur yiyorduk.
<laughs>
Osurdu Miraç arkadaşlar.
Vallahi
Osurdu.
Bu, bu abim de osurdu.
bir bak bak diye ses geliyor.
Abim de osurdu.
Tamam ya izle.
Harbi. Arkadaşlarına karşı.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Can Can gel buraya, bir seni tokatlayayım.
Tokatlasana.
<laughs> Çok çok.
Bak. Oğlum şey yapsana. Kız kız izlesin oğlum, abine final kazanan Urt'la oynayan.
Beyler bu ne arkadaş yapmayı biliyor ne de bir boku yapmayı bilmiyor. Sadece oynamayı biliyor.
Aynen ve iki yıldır beri oynuyorum. Can üç haftadır.
Bende de arkadaşlar bu arada söyleyeyim.
Tamam tamam oynarsın. Ev sahibi deplasmanım eyvah. Ağza yaptı çok belli. İlk maçta üç iki. İkinci maç iki. Osurma oğlum, tekmeyi koyarım bak.
<laughs> Miraç hoşladı arkadaşlar.
Çocuk yarı pilo. Yarı pilo. Allah'ım hadi bakayım. Allah'ım inşallah. Allah
Sıçtı beyler, Miraç sıçtı.
Tamam kankam adam akıllı oyna. Miraç bak. <laughs>
<laughs> Vallahi vururuz tekmeyi.
Miraç bak.
Şunun kadroya bakın, bir de benim bir kadroya bakın ama.
Vallahi sen sana oyna. Kapıyı kilitlesin.
Boş ver, annemize söyler.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Ama o is, İsço'nun mu bir konum mu var ya.
Oy durdur durdur durdur. Videoyu durdur.
Durdurma yok ki oyunda, ben bilmiyorum.
Hayır yo yo şeyi durdur. Videoyu durdur.
Video durdurma yok ki.
Var.
Videoyu mu kapatayım?
Durdur.
Bende yok.
Alo. Abi seni sonra arasam olur mu? Seni sonra oynasam arasam olur mu? Gol atma saymam. Ne? Beş, hemen beş dakika arıyorum. Arkadaşlar abim aradı. Oğlum bak gelme beni.
Bana ne? Videodasın diye.
Çek şut ya. Ya arkadaşlar ben durdurmuşum da. Hayır oğlum otomatik. Oğlum oto oynayamıyorum ben.
Niye oynayamıyor?
Oğlum otoda otoda Can ben oynayamıyorum. Heh tamam.
Oturuyor şey yapacağım.
Gol atamadım. Edelim. Kaybediyorum.
Aa! Hareket yaptı.
Acil gol atmam lazım Miraç'cığım.
Ben atamadan o beyefendi atacakmış.
Atacağım ben atacağım yani. Hiç foul mol yok.
Foul yaptım.
Asla foul bum bum Suriye abi Suriye baba biri. Abi deyince konuşmayı öğrendim arkadaşlar. Ya gol atmam lazım. Gol atmam lazım. Bir izin versen çok mutlu olur.
<laughs> Kötü oldu. Finaldeyiz, unuttun mu?
Ne beşi? on sekiz on sekiz. Oğlum ya gol yedim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oynamasını bilmiyor. Ezik bu.
İlk başta nesini nesini yedim ya.
<laughs>
Tamam lan gör, ben bugüne kadar kimseye yenilmedim. Bak Immobile ile Rovaşat'ı çekmişliğim var.
Oyunda. Ben de Lempele'leri çektim. Hep, hatta Ayaz'a çektim. Bizim Ayaz var ya, gol attım bir de Rovaşata'yla.
Hayatım yaşatıyorum.
Çünkü Rovaşat'ı çekmeyi bilmiyor abim.
Rastgele oluyor. Rastgele oluyor. İlk yarı bitti.
İlk yarın ara bitti.
E sen o kadar konuştun, ben de çalım attım senin oyunculara. Video kaydında var.
Lan geç. Vurma bayağı kardeşim. Git tabletini al abinin. Koş.
<laughs> Hayır sakın.
Koş tabletini iste.
Ya gel!
Korktu değil mi? Vallahi az önce bacağıma kaymış. Abim ablam ne diyorsun sen ya? Efendim kardeşim. Fırıncı kımbıcı kımbıcı diyor. Abin ne yapıyor bakayım? Ne altına mı sikiyor? <laughs> Olamaz.
Bu yerde.
Sünnet değil, osurdu mu?
Ya attı ya! Hile var! O benim geldi tabletimi elledi!
<laughs> Ne?
Hile var! Hile var! Geldi tabletimi elledi! Hile var bir kere!
Dokunmadım arkadaşlar. Can çok hızlı sinirleniyor. O yüzden onun ödülü bir tane daha gol yeme ödülü.
Ben dondurma istiyorum.
Böyle fol yaparlar.
Yapmadım abiler. Abiler ablalar fol yok, sıfır no no.
<laughs>
Bir gelsin benim yanıma baskına. Aferin. Tamam taç.
Değil! Rovaşata dedi!
Kaleci patladı.
Rovaşata attı.
Ne rovaşatası be. Abdurrezzakça bir şeyler yaptı.
Aynen.
Olmamış. Bu sefer olmamış.
Çıktı.
Ve ben çıktı mı?
Muslera baksana böyle yapıyor. Bak.
Oğlum bu dondurma yiyor, bize ne yok?
Alkış yapıyor.
Yapayım mı istersen? Hayır. Dur geçiriyor.
Olur olur. E şimdi yok, şimdi biraz daha da olsun. Maçtan sonra.
Böyle mi?
Hı.
Hayır böyle yapıyorum ben.
Tamam fark etmiyor, fark etmiyor bana.
Ben başta getirdim mi size çubukla? Ya.
<laughs> Onu da atamasaydım.
Sen?
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Abim dondurma istiyor mu? Hayır böyle istemiyor.
İstemez o istemez.
Normal dondurma. Sen?
Ben sonra yerim, boş ver be.
Aman ya.
Atlayamıyoruz mu golü?
Nasıl yerim ben bunu?
Aa, sen oyuncu değiştirdin.
Ağzına sıçmak için değiştirdim ama sıçabilecek miyim hiç bilmiyorum.
Ya. Foul.
Sen faulü sen yaptın bana. Ben serbest vuruşlarda falan çok kötüyüm ya.
Maç bitti bu arada. doksan dakika. Ata alayım mı? Ata aldım. Atak aldım ben. Maç bitti. Ne dedim ama? Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bunu ben yaptım.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.